Merhaba, Begüm'le Golf Sohbetleri podcast yayınına hoş geldiniz. Bu bölümde konuğum Kemer Country Golf Kulübü golf eğitmeni Abdurrahman Özyürek. Hocam hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyim, siz?
Ben de iyiyim. <laughs> Biraz hastasın galiba değil mi bugün?
Birazcık bir kırgınlık var evet ama hala enerjimi korumaya çalışıyorum.
Harikasın. E, senle başlayalım.
Evet.
Bizi kendini nasıl tanıtırsın? Kimdir Abdurrahman Özyürek?
Abdurrahman Özyürek bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul'da doğmuş, Sivaslı olan, golfü seven ve sevdirmeye çalışan birisi diyebiliriz.
Aa, sen de mi Sivaslısın?
Ben de Sivaslıyım, kimse bilmiyor ama evet.
İstanbul'un nüfusunun yarısından fazlasının Sivaslı olduğuna dair bir söylenti var.
Evet, büyük bir çoğunluğumuz burada. Sivas'taki Sivaslardan fazla Sivas'ın İstanbul'da olduğu söyleniyor.
Sivas'taki Sivaslardan fazla Sivaslıların İstanbul'da olduğu söyleniyor.
Çok güzel bir tekerleme oldu bence.
Kesinlikle. Ama söyleyebildim yalnız, fark ettin mi?
Tebrikler.
<laughs> Peki, golfle nasıl tanıştın?
Golfle tanışmam çok garip oldu. Aslında ben golfe karşı hiç bilgim yoktu. Benim abim golfçu. Abim golf oynuyordu. Ee, eve gelip sopa falan sallıyordu. Halıları falan yırtıyordu. Evde topa vuruyordu falan yani değişik şeyler yapıyordu. Ben de anlam veremiyordum. Bir gün dedi gel golf sahasına götüreyim seni dedi. Hiç istemememe rağmen gittik. O gün Mustafa Koç'la rahmetli İsmet Bey sahaya çıkacaklardı. Dediler beraber sahaya çıkar mısınız? Kimse yok. Kedilik yapar mısınız falan. Ben hayır dememe rağmen zorla beni sahaya çıkardılar. <laughs> Onlar topa vuruyorlardı. Biz yanına gidiyorduk. Abim söylüyordu. Ben İsmet Bey'e sopalarını veriyordum. İsmet Bey dedi ki sen, ben seni hiç burada görmedim. Sen nasıl bu kadar iyi sopa seçebiliyorsun falan. Ben de doğruyu söyledim. <laughs> Abim söylüyor, ben veriyorum size dedim. Benim bilgim yok dedim. Ondan sonra bana bir para vermişti, unutmadım. Ben o zamanlar daha orta son lise başlarında falandım. Para iyi geldi. Hafta sonları çalışıp hafta içi yeme kararı aldım. Kendi harçlığımı kendim <laughs> çıkarmayı düşündüm. Böylelikle golfe başladım.
Kaç yaşındaydın o zaman?
O zaman on üç yaşındaydım.
Daha on üç yaşında.
Evet. Ama sonrasında golfü sevdim. Golf oynamaya başladım. Kendimi geliştirdim. Hocalığa kadar ilerledim.
Abin nerede? Ben, abin senden eskiymiş ama ben seni tanıyorum mesela, onu tanıyor muyum emin değilim.
Abim şu an, abimi kesin tanıyorsundur ama benim abim olduğunu bilmiyorsundur. Çoğu kişi öyle. Abim Antalya'da acente sahibi. O da profesyonel golfçu ama acente sahibi, turist getirip götürüyor.
Sen daha yakınız diye belki buradan.
Evet öyle.
Peki şimdi ne yapıyorsun? Neredesin? Neler yapıyorsun?
Şimdi Kemer Country Golf Kulüp'te golf eğitmenliği yapıyorum. Çocuklara golfü sevdirmeye çalışıyorum. En büyük amacım onlara golfü sevdirmek, onların bir yere geldiğini görmek, başarılarında yardımcı olmaya çalışmak.
Neden çocuklar?
Ya bilmiyorum, büyüklere ders verdiğiniz zaman çoğu taşınıyor, gidiyor, bir yerlere gidiyor, iş seyahatleri oluyor falan ama çocuklar öyle değil. Çocuklara eğitim veriyorsun, çocukların turnuva aldığını görüyorsun, başarılı olduğunu görüyorsun, milli takıma girdiğini görüyorsun. Böyle şeyler beni mutlu ediyor.
Peki en büyük arzum çocuklara golfü sevdirmek dedin.
Sevdirmek ve e, tabii milli takıma katmak.
Bu zor oluyor mu? Yoksa çocuklar?
Çocuklarla uğraşmak gerçekten kolay değil, sabır isteyen bir şey. Ama ben de bir baba olduğu için eskiden sabırlı değildim aslında ama çocuklarla çalışmaya başladığımdan beri sabrımın arttığını farkına vardım. Artık daha sabırlıyım galiba.
Harika.
Milli takıma hazırlıyoruz dedin. Biraz o süreçten bahsedebilir misin? Neler yapıyorsunuz? O eğitimin içinde neler var?
Bizim ilk amacımız zaten çocuklara golf sevdirmeye çalışmak. Golf sevdikten sonra zaten sadece çocuklara değil ailesi, çocukları eğer kazanırsanız böylelikle ailesini de kazanabiliyorsunuz. Çocukların başlayıp ailesinin devam ettiği çok kişi oldu, çok kişi gördüm. Çocuklar golfü sevdikten sonra zaten bizim kulübümüzde de çok milli oyuncu var. Burada onlara önderlik eden, onların önünde örnek alan çok kişiler var. Onları görüyorlar. Onlar da milli takım bayrağını üzerlerinde, formalarında taşımak istiyorlar. Bu da onlar için bir enerji kaynağı oluyor. Biz de bu yolda onlara yardım etmeye çalışıyoruz. Çocuklara eğlenerek golf sevdirmeye çalışıyorum. E, tabii sinirlendiğim yerler oluyor mu? Sinirlendiğim yerler tabii oluyor. Çocuklara kızabiliyor muyuz? Kızabiliyoruz ama yani halıya sopayla vuranın derdi halıyı dövmek değil, onun tozunu almak. Biraz da onlara kızdığımız zaman tabii onlara gerginlik yansıtabiliyoruz ama amacımız onları down etmek değil. Onları daha kamçılamaya çalışıyoruz aslında.
Kızıyoruz derken buradan korkmalı mıyız hocam? Ne yapıyorsunuz çocuklara?
Ee, tabii her zaman gülerek olmuyor bazı şeyler.
Biraz disiplin mi diyorsunuz?
Biraz da disiplin gerekiyor.
Erken kalkmak gibi vesaire mi? Nasıl? Ne istiyorsunuz?
Çocukların dezavantajları bizde eğitim süreci çok farklı.
Ben şu an korktum birazcık.
Tabii çocuklar sabahtan akşama kadar okulda olabilirler. Okuldan sonra buldukları zamanlarda ya da hafta sonlarında ya da tatil günlerinde çalışma zamanı bulabiliyorlar. E, kısıtlı zamanları var ama kısıtlı zamanlarda en çok gelen öğrenciler en başarılı öğrenciler olduğunu görüyorum.
Yani bir hedefiniz var, ona ulaşmak için ben çocuğu zorlayabilirim, bana dokunmayın diyorsunuz.
Yani zorlayabilirim ama tabii bir yere kadar zorlayabilirim ben de. Bir yerden sonra çocuğu da küstürebilirsiniz tabii ki. O sınırı çok iyi ayırt etmek gerekiyor.
Denge. Her şeyin özü denge.
Evet, denge.
Peki hocam, siz golfün haricinde hiç başka bir sporla uğraştınız mı?
Evet, ben futbol oynadım. İyi bir de futbolcu olduğumu düşünüyorum. Ben spor akademisi olduğum için bütün sporları yaptım diyebilirim yani. Masa tenisi de oynadım, badminton da oynadım. Her sporu yaptım biraz biraz.
Marmara'dan mı mezunsunuz?
Marmara Üniversitesi mezunuyum.
Golf eğitimi o zaman var yine.
Golf eğitimi, antrenörlük mezunuyum.
İlk nerede başladınız?
İlk İstanbul Golf Kulübü'nde başladım. doksan sekizden iki bin on bire kadar İstanbul Golf Kulübü'nde golfü öğrendim diyeyim. Ondan sonra üniversite hayatım oldu. Üniversite hayatından sonra profesyonelliğe geçişim oldu. Profesyonelliğe geçişim de Kemer, Kemer Country ile beraber oldu.
Profesyonellik.
Hem eğitmenlik hem profesyonellik Kemer Golf Kulübü'nde iki bin on ikiden beri hem profesyonelim hem eğitmenim.
Turnuvalara katılıyor musunuz?
Katılıyorum.
İddialı mıyız?
İddialı değilim çok. Neden? Çünkü çok antrenmana zaman ayıramıyoruz. Yani playing pro'lar değiliz biz. Daha çok eğitime zaman ayırabildiğimiz için fazla antrenman şansı bulamıyoruz açıkçası derslerden dolayı.
Peki ben şunu merak ediyorum. Senin gözünde Türkiye'de golf nasıl?
Türkiye'de golf olması gerektiği yerde değil bence. Çünkü çok büyük bir genç nüfusa sahibiz ama ona rağmen çok az golf sahasına sahibiz. Bu yüzden olması gereken yerde değil. Yani nüfusu bizden çok çok daha az olan ülkelerin çok daha iyi yerli olduğunu görüyoruz. Ama zamanla inşallah bunlar da aşılacak. Yeni federasyonla, yeni yönetimle daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum.
Sence ne yapılmalı peki? Kim ne yapmalı?
Ya altyapıya önem verilmeli. Daha çok saha açılmalı, public sahalar açılmalı. Biraz halka indirgenmeli golf.
Genç oyuncuları nasıl değerlendiriyorsun?
İyi olabileceklerine inandığım çocuklar var ama bazı şartlar sağlanırsa tabii ki çocuklar için. Yeni yapılanmayla birlikte biliyorsunuz Erol Hoca da milli takımın başına geçti. Yeni bir yapılanma var. Bununla birlikte Türk golfünün daha iyi yere geleceğini düşünüyorum.
Ülkemizde şöyle bir sıkıntı var. Daha doğrusu yurt dışıyla karşılaştırırsak eğer. Yurt dışında sporcular hani okul eğitimlerinde biraz daha destek görüyorlar sporla ilgilendikleri zaman.
Evet.
Ülkemizde bu çok fazla yok diye biliyorum. Ne söylemek istersin bununla ilgili? Ne, ne yapılmalı?
Kesinlikle yok. Bununla bir ilgili bir anım var. Ben spor akademisi mezunuyum. Marmara Spor Akademisi'nde okurken bir turnuvamız oldu. Golf turnuvası. Ben bu turnuvaya katılmam için okula gelemeyecektim. Sınavım vardı. Ben dedim böyle böyle bir turnuva var. Sınava sonra girebilir miyim? Hayır dediler. Ve ben çok şaşırmıştım. Spor akademisi okumama rağmen evet spor yapmama izin verilmemişti.
Bir de spor akademisinde.
Engel çekilmişti yani. Çok şaşırmıştım.
Katılabilmiş miydin turnuvaya?
Evet, katıldım.
Sonra kaldın mı o dersten?
Ee, yok kalmadım. Rapor alıp girdim derse.
Bir şekilde yolunu buldum diyorsun.
Bir şekilde evet yol bulmaya çalıştım.
Mecburen.
Evet.
Buradan golf öğrenmek isteyen gençlere, insanlara ne tavsiye edersin? Nereden başlamalılar?
Başlamak için iyi olmak gerekmiyor ama iyi olmak için başlamak gerekiyor. Bunda bir yeteneğin var mı bilemiyorsun. Bunun için başlaman gerekiyor. Ama golf şöyle bir şey. Çocuklar golfe başladıktan sonra aileler bana soruyorlar. Hocam sizce bu çocuktan bir şey olur mu? Ben tecrübeler, tecrübelerime dayanarak şunu söylemek istiyorum. Bazı çocuklar gördüm ilk derste daha başka çocukların beşinci altıncı ayda gelebildiği seviyeye geldiler. Koydum çocuğun önüne topa vurabildi. Başka bir çocuk geldi aylarca topa vuramadı ama ilerleyen senelerde o hiç topa vuramayan çocuk milli oldu. O topa vuran çocuk kaybolup gitti. Yani biraz tavşan kaplumbağa hikayesine benziyor.
Biraz emek vermek gerekiyor, üzerine gitmek gerekiyor.
Evet. Yani ilk başlarda çocuğun ne duruma, ne seviyeye geleceğini bilmiyorsun.
Biraz şans vermek mi gerekiyor?
Biraz şans vermek gerekiyor, zaman ayırmak gerekiyor. İleride o çocuk ne yapacak, çalışmaya devam edecek mi? Yoksa işte ben zaten yetenekliyim diye bazı çocuklar çalışmıyor. Biraz tembel çocuklar.
Hmm.
Kim ne kadar çalışırsa o kadar. Yani golf oynamak biraz bisiklete binmek gibi. Ne kadar pedal çevirirsen o kadar ayakta kalabiliyorsun. Yani ne kadar antrenman yaparsan o kadar ilerleyebilirsin. Ama pedal çevirmezsen düşmeye mahkumsun.
Peki sen de on üç yaşında başlamışsın. Golfle tanışmışsın. Şöyle geriye baktığında iyi ki buradayım diyor musun?
Evet, iyi ki golfü seçmişim diyorum. Öncelerinde hiç böyle bir hayalim var yoktu. Tamamen makine mühendisi olmak istiyordum.
Makine mühendisi.
Evet, yani abim o gün götürmesiyle başladı bütün her şey. Ondan sonra şimdi iyi ki olmuşum diyorum. Yani masa başı iş bana göre hiç değilmiş. Açık havada tam olmak istediğim ortamdayım.
Süper. Peki bundan sonrası için hedefler?
Bundan sonra için hedeflerim, ben de kendimi geliştirmeye çalışıyorum ki öğrencilerime daha verimli olayım diye. İşte ilk başta da dediğim gibi amacım öncelikle milli takıma oyuncu kazandırmak.
Bizimle paylaşmak istediğin bir anın var mı?
Sizinle paylaşmak istediğim bir anı. Yani şey çok değişik olmuştu benim için. Turkish Amatör'de ben o zaman Kıvanç Beyler'le çalışıyordum. Turkish Open'a gitmiştik. Dünyanın en iyileri gelmişti. O zaman herkes antrenman yapıyordu. Gidiyorduk yanlarına, çok rahat bir şekilde fotoğraf çekilebiliyorduk falan. Yani ben Justin Rose'a demiştim fotoğraf çekilebilir miyiz? Evet, fotoğraf çekilebilir dedi ve çekildik, putting green'deydik. O aradan bir ordu gelmeye başladı. Bir döndüm Tiger Woods. Yani yanındaki korumalarla, yanındaki basın mensuplarıyla bir herkes bir anda oraya döndü. Bütün oraya, odak oraya dönmüş oldu. Çok şaşırmıştım.
Aslında senin de görüştüğün başka bir profesyonel oyuncu.
Evet ki o zaman dünya bir numarası Justin Rose'du.
Her şey reklam hocam.
Evet, sadece iyi olmak yetmiyor demek ki.
<laughs> Peki benim standart bir sorum var. Tüm konuklarıma sorduğum. Golf nedir ne değildir?
Golf benim için bir tutku, aşktır. Golf ne değildir? Golf benim için hobide kalmayacak kadar değersiz değildir.
Daha büyük bir şey diyorsun.
Daha büyük bir şey. Aşk, tutku.
Benim sorularım bu kadar hocam. Söylemek istediğin, eklemek istediğin.
Eklemek istediğim şöyle bir şey var. Çalışmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyin diyorum çocuklara. Böyle bir söz okumuştum, çok hoşuma gidiyor. Yani siz başarmaya çalıştıkça önünüze taş koymak isteyenler olacak. Ama çiçekleri koparabilirsiniz ama baharın gelişini asla engelleyemezsiniz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Başlık taşı olsun. Never give up.
<laughs> Never give up.